Buraya depremin ilk gününden beri vatandaşımıza yardımcı olmak için geldik. Daha önce Kahramanmaraş İlim Hizmet Yardımlaşma Vakfı olarak Kızılay ve AFAD'la birlikte giyim, gıda çadırında gönüllü olarak çalıştık. 15 gün sonra AFAD ve Kızılay gıda ihtiyaçlarını kendileri karşılayacağını belirttikten sonra biz de özellikle israf olmaması için bu giyim eşyalarını böyle bir askıya asalım, insanlara, vatandaşımıza, depremzedeye daha güzel sunalım diye böyle bir fikir aklımıza geldi. Buradaki yetkililer tarafında yetkililere bir müracaatta bulunduk. Onlar da bize bu çadırı verdiler. Yaklaşık günlük 800 kişi misafir ediyoruz, ağırlıyoruz, ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Her gelen arkadaşımızın, her gelen depremzedenin TC numarasına göre ihtiyaçlarını 4 çeşit, 5 çeşit olmak üzere sınırlayıp bazı ürünlerde daha fazla vermek kaydıyla ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Burası gönüllülük esasına dayanıyor. Ücret mukabilinde bir çadırımız değil. Fi sebillah, Allah için insanlara, depremzedelerimize bu eşyaları ulaştırmak için bulunuyoruz. Ücretsiz olarak veriliyor. Herkesin istifadesine sunuyoruz. Burayı 10 gündür işletiyoruz, başladık, çalıştırıyoruz, çalışıyor. Yaklaşık 3500-4000 civarında depremzede insanları burada giydirdik, giyindirdik. 15.000, 17.000 civarında da parça vermiş olduk depremzedelere. Şu an hizmetlerimiz böyle devam ediyor. Devamında şu anda eğer elbise giyim eşyasında bir şey yaşamazsak, bulmada bir sıkıntı yaşamazsak Ramazan'a kadar, bayrama kadar devam etmeyi düşünüyoruz. Özellikle iç giyim, ayakkabı gibi elbise ihtiyaçlar insanların çok talep ettiği şeyler. Burada çünkü yıkamayla alakalı ve kullanımla alakalı bazı sıkıntılar oluyor. Deprem bölgesi olduğu için sularla alakalı.
Diyarbakır'da ikamet ediyorum. Haber geldi, böyle bir yardım çadırı var. Gönüllü olarak Civil'in buraya bir destek vermesi gerekiyor. Çünkü biz bir profesyonel ekibiz. Her ne kadar ürün tedariği burada sağlansa da burayı yönetebilecek bir ekip lazımdı. Biz de yaklaşık olarak bir haftadır buradayız. Bizden önce yine başka bir bölge müdürümüz ve ekibi vardı burada. Onlar bize devretti. Biz de bizden sonraki ekibe yine devredeceğiz burayı. Bir haftadır buradayız yaklaşık olarak.
Geldiğimiz günden itibaren buradaki organizasyonu, içerideki düzeni ve dışarıdaki sırayı bir şekilde organize ediyoruz. Ürün tedariği geldikçe bizler de vatandaşın ihtiyacına yönelik ürünleri personelimiz de deneyimli olduğu için daha hızlı şekilde.
Peki sadece personel desteği mi veriyorsunuz?
Hayır, sadece personel değil. Şu an Civil Merkez'den çocukla ilgili çocuk kıyafetleri, bez, mama ve tekstil ürünlerinden destek geliyor tabii ki. Biz de burada onlara destek olarak bir nebze onların acılarını paylaşmaya çalışıyoruz. Sadece ürün vermiyoruz o insanlara. Bir parça ürün alana biz yanında da bir güler yüzümüzü gösterip onlara sevgi, şefkatle yardımcı olmaya, destek olmaya çalışıyoruz aslında.
Şuradan birer tane alabilirsiniz.